Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Almanya sokaklarında, buyurun bakın. Siz evde dolaplarda kıyafet, giyecek kıyafet bulamazken biz burada Almanya'da sokaklara atıyoruz ve şöylesi konteynerlere koyuyoruz. Fakir garibana yardım ediyoruz. Ama Türkiye'dekine yardım etmiyoruz. Çünkü Türkiye'deki bu yardımı istemiyor. Türkiye'deki para istiyor. Yani anlayacağınız Almanya çok sosyal bir devlet olduğu için böyle şeyler mevcut. Bakmayın böyle dağınık olduğuna. Bakın burada neler var neler. Yani şöyle diyeyim size, iPad kutusu bile var yani. Ha, içi boş olsa da olmasa da iPad kutumuz bile var. Yani gene bir tane daha. Alın size iPad Air. Alın size Apple telefon. Yani arkadaşlar burada yok yok. Para sokakta. Kıyafetler sokakta. Öyle Türkiye'deki gibi aç değil millet. Bye bye.